Bir şey var mı?
Muzaffer, Muzaffer Tekin dünya tarihinde, Silahlı Kuvvetler tarihinde böyle bir insan göremezsiniz.
Kahraman.
Bak askerim daha demedin, bak kahraman. Kahramanların kahramanı. Koca yürekli, cesur yürekli, mangal gibi yüreğe sahip bir insan. Bizim en değerli dostumuz. Amerika'da beraberdim onunla. Sadık Gemicioğlu, Amerika'da beraberdik, İngiltere'de beraberdik kursta. Yani bizim hocamız da Sadık Gemicioğlu, Milli İstihbarat ikinci Başkanı. Bunlarla çalıştık biz. Yani böyle nerede yiğit varsa, olaydan bir gün önce beni arıyor e, rahmetli Muzaffer Tekin. Erol'cum İzmir'e geleceğim. Gelmişken bir de seni göreyim. Ekibimle beraber. Ben ne olduklarını bildiğim için ekibimle beraber bir göreyim. Orada evimde yerini ayır, hayırdım. Orada evimde kalacaksan gelme. Ama benim evimde kalacaksan gel. Benim evimde, benim evim var. Ben seni aileni tanıyorum, seni tanıyorum. Gitti. Biz beklerken hanımla da konuştum. İşte Muzaffer Tekin gelecek orada evine. Ziyaretine gideceğiz diye. Bir baktık haberlerde Muzaffer Tekin tutuklandı, içeri girdi. Bitti. Pisi pisini öldü.
Maalesef, maalesef öyle bir
Saltuk şey, neydi? Saltuk Gemicioğlu. Saltuk Gemicioğlu. Türk Silahlı Kuvvetleri İstihbarat Daire Başkanı bir numaralı adamı. Biz, o da bizim hocamızdı. O da bizim yakın boğuşma hocamızdı.
Yakın, yakın boğuşma uzmanı.
Yani pisi pisine gitme.
çok acı şeyler var maalesef.
Acı şeyler, acı şeyler. Evet.
Şeyi gelelim Kanat abi. Siz Kilip'te, siz kiliseden, e, kiliseye dün gittik, geçen gittik. Çok muazzam bir yermiş orası. O, bakımsız tabii, dağılmış.
Ama çok bakımsız kalmış. Harabe olmuş.
Evet, evet. Sivil halk önce oraya mı toplanmıştı?
Öyle toplandı.
Oradan ayır, ayırdınız.
Evet.
Evlere topladınız.
Evet.
Birkaç ev mi vardı? Sadece bir ev miydi mesela?
Biz e, sadece kilisede o şeyler gördük gittiğimizde.
O o öldürülenler tamam.
Ee, evet.
Şimdi Erol abi, evlerde insanlar vardı. Bak şimdi tabii.
Akşam üzeri girdik siz zaten.
Bak evlerde birkaç evde insan vardı.
Evet. Tabii tabii vardı. Birkaç kişi vardı.
Çeşmenin başındaki evde vardı.
Vardı.
Karşı köşedeki evde vardı. O evler hala duruyor yani. Hala o evlerde insanlar vardı.
Doğru. Bizi bir kadın gördü, üzerine taş attı mesela bizim. Hatırlıyor musun onu? Taş taş. Biz şeye çıkıyoruz, tepeye çıkıyoruz. Kadın bizi gördü, bize taş attı. Yaşlı bir kadın. Ee, seksen doksan yaşında bir Rum kadını. Hiçbir şey demedik, yürüdük geçtik mesela.
Demek ki onlar da kendi kendi şeylerinde şey.
Vardı evlerde insanlar vardı anlamda.
Tabii.
Faruk Başçavuş bomba atar kullanıyordu.
Tabii o bana bir şey anlatmıştın ya, o beni çok etkileyen bir şeydi. O kızın size gelip sarılması.
O kız zaten şimdi e, ifadelerde işte Yılmaz Akseki Albayım'da raporlar vardı.
O çok şey bir şey.
Belki Kenan gördü veya görmedi bilmiyorum. Ya da komutanla konuşurken duyabilirsin de.
Bilmiyorum.
Yılmaz Akseki'nin haberi mesajla gelen telsizde Erol Tombak Asubum'a acilen tavuk çiftliğine gelmesi. Esirlerin bulunduğu yere.
Orada onun sebebi şu mu yani? Size emanet bir bölgeydi.
Evet.
Siz onları aldınız, o eve koydunuz.
Doktorunu getirdik, suyunu getirdik, kontroller yapıldı, ilaçları verildi.
Baktınız. Sonra siz orada onları askerlere emanet ettiniz.
Asker yukarı çarpışıyor çünkü beraberiz.
Yo yo anladım ama oradaki birkaç kişiye de emanet ettiniz. Orada
Tabii.
Nöbet, nöbetçi vardı orada,
nöbet mi tutuyorlar?
Tabii.
nöbet tutuyor.
Nöbet vardı.
Vardı.
O bahsettiğimiz o iki kişi nöbetçiydi orada.
Evet.
Siz cephelere gittiniz.
Evet.
Birkaç gün sonra sizi apar topar tavuk, tavuk çiftliğine çağırdılar.
İki gün mü, kaç, ikinci, iki gün mü, üç gün mü sonra bir haber, komutan Yılmaz Akseki Albayım çağırıyor.
Neyse evet.
Gittik, baktık. Erol'da bir vukuat vardı. Ne anlayamadım bu kart, ne vukuatı komutanım? Ee, esirlerin hepsi öldürülmüş dedi. Savcılar geldi dedi Ankara'da. Ne zaman geldi?
Ankara'dan gelen de olmuş.
Tabii, tabii. O savcılar Ankara'dan geldiler. Ankara'dan geldi onlar.
Evet.
Askeri savcı.
Askeri savcılar.
Askeri savcı. Dedi asubay bilginiz. Konu hakkında bilgi dedim efendim ben bıraktım gittim. İlaçları yapıldı. Sağlık karneleri verildi ellerine. İhtiyaçlarını gördük. Biz savaşmaya gittik. Yani yerimize gittik. Tabii e, kızın gözü kapalı. Beni görmüyor.
Yani küçük kızı, on dört yaşında kız orada.
Tabii. Şimdi göz açılınca göz açılınca kız bir şeyler konuştular. Rum tercümanlar da var.
Acaba sizi oraya çağırmaların nedeni artık olayın bir faili şüphelisi diye mi çağırdılar acaba?
Olabilir. Olabilir. Ama o kız olmasaydı orada, kız beni görünce zaten nasıl bir evlat babasına sarılır, uzun süre görmekte hasret gider için sarılır. Kız bana sarıldı, beni bırakmak istemedi.
İşte orada
Peki kızla
Ee,
kızın o hareketi
Ha.
seni
onları
Beni kurtardı.
seni seni kurtarmış.
evet.
peki kızın kızla öncesinde sizin nasıl bir bağınız oldu? Yani o önemli.
Ha. Şimdi biz, biz şimdi nasıl bağımız oldu? Biz erzak verdik. Çünkü benim de kızım vardı. Benim de kızım vardı. Benim de kızım var. Şimdi onu Irmak kaç şey kaç yaşındaydı? Tice.
Beş yaşında.
Ha?
Beş yaşında.
Benim de kızım var. E, bir kız çocuğu çok önemli.
Güvenmiş demek ki sana. Evet,
Güvenmiş yani.
Ama
evet, güvenmiş.
Güvenmiş.
orada bir sizin onlara karşı
Bir iletişim olmuş, evet, bir insani
Yapı
Tabii ilaçlar
yardım, yani insani yaklaşım.
iyiliğine karşı,
verdik, sular getirildi, meyve suları getirildi, erzak verdik. Sonra bizim tabii o hareket iki devam edince biz tekrar Yılmaz Aksik albayımıza, mekan cennet olsun. Erol bu çocuk olmazsa sen gitmesin aynen götürürler dedi.
evet.
Komutanım. Biz öbür tarafa da gitsek söyleyeceğimiz laf var.
Çocuk geldi size sarıldı.
İyiliği yapılan iyiliğe karşı iyiliği.
Annesi benim de çocuğum var çünkü orada. yedi sekiz yaşlarında. Yapmadık. Allah şahit olsun.
Sonra ne oldu çocuğu, ne yaptı? Sonrasında ne hatırlıyorsunuz?
Ondan sonra zaten görmedim, bilmiyorum yani. O kızın halini gördükten sonra konuşmaya fırsat bile bulamadım.
İşte Türk, Amerika Türkiye'ye gitti yani.
Türkiye, Adana'ya mı, Mersin'e mi gitti?
Kız
Hayır, Ankara'ya gitti. Gülhane'de, Gülhane'de
Gülhane'de tedavi gördü.
tedavi mi gördü?
tedavi gördü. Tabii Gülhane'de epey yatmış.
Gülhane'de yattı, tedavi gördü. Ünal komutanım biliyor. Ünal komutanım çok iyi biliyor detaylı.
O zaman anladım.
Hatta Günaydın gazeteleri de yazdı. Yunan kızı diyerekten tedavi altında burada diyerekten.
Evet, Ünal abiyle görüşürseniz evet,
Ha, o zaman o psikolojik tedavi sonradan bu esirler döneminde teslim edildi demek.
Buradan giden yaralılar da evet.
olabilir.
Bak o detayı bilmiyordum ben mesela.
Günaydın gazetesinde de şey çıkmıştı.
Hiç haberimiz yokmuş.
Yok.
Çünkü o tedavi görürken ben Muzaffer Tekin'le beraber Bolu'ya görevli döndük. İlk buradan subay asubay, çavuş onbaşı, ererbaş Bolu'ya elli dörde ikiler eğridir de tam eğitim görmedi diyerekten bizi görevli gönderdiler. Ramazan bayramına on gün vardı. Geçtik Bolu'ya. Gittiğimizde Muzaffer Tekin bize bayram iznine.
Aslında o kız da tabii psikolojisi nedir bilmiyorum ama o kız da Erol komutanı buluşturabilirdik bile.
Evet.
Evet.
Çok da şey olurdu. Çok güzel olurdu.
Buluşturabilirdik. İster misin böyle bir şey?
Yani ne zaman olur, ne zaman gider?
Yani tabii iyi düşünmek lazım. Ya aksi ne olur hayatta.
Peki hayatta mı kız şu anda acaba?
Belki bizi tanımayacak.
Ama e, akli dengesinde sıkıntı var diyor.
Onu bilmiyoruz.
Yok, o, o anı komutanım o anı göz önünde gelir sizi değil için.
Sadece halen kendini
Tanır.
Hı?
sakıncalı yok. O şeye girmeye gerek
Tanır.
Çocuğun anıları
yok. Yok, yok, sadece
Çünkü
canlanır, tazelenir.
ama şeyle buluşmak çok anlamlı olurdu. Ee,
Nina'yla.
Kıbrıs güzelinde o.
Lina ile buluşmak çok anlamlı
Ha, Nina'yla
Nina'yla.
olurdu.
Lina'nın çocuğu bulunamaz mı o bebeğe?
Onu araştırıyoruz şimdi.
Yani o bebeğe
O çocuğu en azından böyle
O çocuk şimdi, evet, o çocuk şimdi kırk beş yaşlarında
çocuğu.
baba, adam yaşıyorsa, kocası yaşıyorsa, yaşıyordur tamam, ayrılmış olduğuna göre onunla görüştürülebilir.
filan.
Ya oluyor insan savaş, bak Haluk Üstügen'in savaştığı adamlar Haluk Üstügen'in evine geldi İstanbul'da.
ya.
Dost oldular, arkadaş oldular. Haluk Üstügen öldüğü zaman adamlar mesaj yazdılar. Çok etkileyici şeyler. Böyle dünya hep böyle şey üzerine kurulmasın yani.
Evet.
Dünya iyilik üzerine, dostluk üzerine.
Allah Allah
Belki bu kötü imajları yıkabilecek, kırabilecek böyle dostluklar, böyle hikayeler yani.
Ama siz evet.
E gördünüz işte bu tankçıların buluşmasını.
Evet.
Adamın kitlemişti kendini. O, o öyle bir manzara olma şansı yoktu mesela.
Yok.
Ama oldu ve bugün adam espri yapar hale geldi. Espri yapıyor.
Evet.
Çok güzel. Vallahi, peki böyle çok daha ilginç diyebileceğiniz bir hikaye daha varsa onu da dinleyelim.
Vallahi bu aklıma gelmiyor. Benim, var mı arkadaşlar benim e, anlattığım daha önce
Ya işte makarayı ucundan asılsan gerisi gelir. <laughs> O makarayın bir ucunu bulmak lazım. Hikayem yok, dolu. Ama işte ipliğin ucunu bulmak.
aklıma gelmiyor. Ya böyle
O uçağın o sabahsı beni görevli gönderdi.
Yüksel nereye?
Ali, Ali Rıza Başçavuş'um.
Yüksel. Nereye?
Hakan gelecek, ben aşağıya ineyim. Hakan abi.
Ali Rıza Başçavuş'um kaldırdı. Uçakların
Tamam.
Hakan gelecek.
Tamam, biz de bir beş, bir beş,
Tamam. Sen bak burada canım.
Tamam.
bir beş dakika sonra biz bineriz.
Telefonum falan sigaram bende.
Evet.
Tamam.
uçakların gelme anı, hadi hareket başladı. Ecevit'in de o Ayşe tatile çıkıyor sesi hala kulaklarımda. O radyolar vardı zaten yanımızda.
Peki komutanım, şeyi merak ediyorum. Bu şehitlerle ilgili siz hani e, karargâhtasınız, muhafız e, takımısınız. Mesela Nizamettin Songur'un şehit olduğu zaman siz komutanın en yakınındasınız.
ben bir onu hatırlamıyorum. Yani ben de çok kopukluklar oldu bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Yani e, bazı şeyler hatırlamıyorum. Mesela geri dönüşümüzü hatırlamıyorum şeye. Bolu'ya dönüşümüzü.
Bazen oluyor.
Parça parça böyle şeyler.
Burada böyle çok etkileyen e, hikayeler oldu mu mesela? E, o an için duyduğunuz, ettiğiniz işte
Ben onlarla hiç duymadım ya.
şehitlerle ilgili falan.
Şimdi şöyle bir olay oldu. İkinci hareket başladı. Lefkoşa yoluna gidildi. Lefkoşa'da şehrin yarısı alındı. Biz geri çekildik. İşte Maraş'a tarafına, şuraya buraya. Şimdi hemen o gece mi, hareketin bittiği akşam mı biz geri çekiliyoruz. Yani Yeşilat bölgesinden geri. Buraya tavuk çiftliğine. Gelmeden bir gün iki gün nerede yattık biz? Ondan sonra ama tavuk çiftliğindeyiz.
Aklımda kalmadı.
Girne'yi görüyoruz.
Tavuk çiftliğinden geriye nasıl görürsün, yanılıyorsun.
İşte
Şey mi? Belapais'teki? Ha, Belapais'ten bahsediyorsun.
Bellapalis'te değil mi?
Ha, ha anladım, anladım, anladım.
İkinci hareket bittikten sonra işte burası tavuk çiftliği diyoruz.
Tamam, tamam, tamam.
Orası aslında kesimhane.
Karıştırıyoruz, evet.
Evet.
<laughs>
Orası Siskili tavuk çiftliği, orada kesim makinesi var. Bellapalis'te. Bizim karargah binasının olduğu yerde. Şimdi asker bu. Birisi bir şey atıyor. Dönüp dolanası o kendisi de inanıyor yalana. Şimdi Girne Limanı'nda açıklarda dört beş tane şey var. Gemi var.
İşte asker on iki adalara gideceğiz, on iki adalara gideceğiz. Kendi arasında bir şey var. Hareket var. <laughs> Asker kendi iç savaşı diye. Ben bir gün sabahleyin kalktık, gemi kaybolmuş. Gemiler gitmiş. Bu sefer biz bölük komutanına çatmaya başladık. E komutanım biz Lefkoşa'yı niye yarım aldık? Niye hepsini alamadık? Niye geri döndük? Bir saat daha olsa biz Lefkoşa'yı öte yanına geçecektik. Derken o bunu tabii Önder Yüzbaşı Sabri Paşa'ya diyor. O ertesi gün Sabri Paşa sabah tekmil almaya o geldi. E işte anlatmaya başladı. Biz dedi Lefkoşa'yı komple alsaydık dedi. Biz de havadan geldik. Bu Kıbrıs'a girdik. Lefkoşa'yı da alırsak başkent Lefkoşa, Kıbrıs komple bizim olur dedi. O zaman da dedi Amerika'nın veyahut da Rusya'nın havadan Ankara'yı kuşatma hakkı doğardı.
Nasıl? İyi misin?
Ankara'ya bizim gibi iner. Yani Ankara düştü müydü Türkiye düşmüştü. Öyle bir anısı vardı da öyle yani o sebepten Lefkoşa'yı komple almamışız.
Yok, orada tabii amaç, harekat
Evet.
O
planları belli.
Şimdi biz
zaman da biz barış için değil de savaş için gitmiş oluyormuşuz.
Evet, evet.
bir şeyde harekat bittikten sonra işte Balaparis'teki, Belaparis'teki tavuk çiftliğine yerleştik. Artık askeri düzen başladı, eğitimler veyahut da ne bileyim ben daha bir disipline olmaya başladık. Tıraş oluyoruz, bitlendik.
Ya.
Tabii tabii tabii.
E, bitlendik, nasıl bitlendik biliyor musunuz? Orası tavuk çiftliğiydi. Gittiğimizde leş gibi kokuyordu çünkü. Elbiselerimizi yeni baştan yaktık. Yeni elbiseler verildi, kaynattık filan. E, sabah sporları başladı. Öldürücü sabah sporları. Oradan bizi alıyordu Erol Başçavuş'um. Sırtlak vaziyette, elde silahlar.
Girne'ye kadar koşuyor.
Girne'ye şeyden çıkıp böyle boğazın oradan Girne'ye aşağıya. Kız sesinin içerisine giriyor. Kızlar orada alkışlıyor bizi. Oradan tekrar yukarıya.
Güzel, güzel türkülerimiz vardı yani.
Ee, güzeldir.
Girdiğin içinde böyle bir
<laughs>
Girmesiyle.
turlardık, ondan sonra ver boğazına.
Fink, Fink kampından, kampından yukarıdan bizi çekiyorlar <laughs> şeyle, söylüyorum, makinalarla. Ondan sonra tekrar bu haftada iki gün filan üç gün Girne'ye iniyorduk aşağıya. Diğer günlerde Belapais'e aşağıya. Lefkoşa'ya gittik bir kere. <laughs> Lefkoşa'ya gittik.
Lefkoşa'ya.
Öldürü, öldürücü, öldürücü.
Komaya gittik.
Likoma'ya gittik.
Taşı gökten diyor.
Evet. Evet. Ama zımba gibiydik. Tek bir gram yağ hiç kimsede.
Ama hala ben o ruhu görüyorum sizde maşallah.
<laughs> Sağ ol. Öyle ne bileyim işte şey kılavuz burada.
Hala komandosunuz ya.
Hasan'cığım.
Kılavuz burada.
Şöyle bir elini kaldır mesela. Biz o kalkan elin yanındayız.
Şöyle yaptığı zaman Ahmet olsun, Mehmet olsun. Ama sizin apayrı bir değeriniz var. O kadar böyle kapalı kutular açıyorsunuz ki. O kadar güzel şeyleri gizlemeyi yaptı, buna benzer olayları e, takip ediyorsunuz ki. Esas biz size teşekkür ediyoruz.
Ne demek ya? Amacımız şu işte, böylesine büyük bir harekat e, yapılmış. E, çok bilinmeyenler var. Bilinen veya araştırılmayanlar var. E, aslında bu videoları izleyen çocuklar, gençler hep şunu görmeli, görecektir de diye düşünüyorum. Bizim ecdadımız, atalarımız, kahramanlarımız bunu bunu yaptı. Bak unutulmadı, bak izliyoruz.
Tarihe kayıt düşmek.
Tarihe kayıt düşüyor.
Evet.
Bir gün o da aynı kahramanlığı yaptığında unutulmayacağını bilmesi babında da önemli bir şey.
Benim torunlarım için çok büyük bir hazine olacak onlara.
Ha, tabii o açıdan önemsiyoruz.
Değil mi?
Yoksa kahramanlarını unutan milletler tarihten hep silinmişler. Onu da kabul etmek lazım yani.
Silinmişlerdir. Nasıl izleyeceğiz demiştiniz. Siz ne zaman bunları yayına koyarsınız?
Ben bunları yo yo döndüğümde montajlayacağım. Bilgi verin.
Tamam.
Şimdi gruba ekleriz. Bizim bir grubumuz var.
Yeni çıkarttığınız grup.
Son, son tur o, o gruba sizi de ekleriz.
Evet.
İyi olur.
Siz de numaralarınızı komple şey yapalım.
Bizim Bayraktepe grubumuz ama o olmaz oraya değil mi?
Ama yeni bir grup.
Oraya olmaz Hasan Bey'in kendi özel grubu var.
Kendi grubuna.
Hepsini koyalım. Çok doğru. Bir genel grup yap. Herkes her şeyi bilsin. Bu bizi şöyle aslında çok güzel dostluklar oluştu. Bu gezilere ben e, tabii sevgili Yiğit'e de huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Onun da meşalesini yakanlardan bir tanesi. Bizim kanalı takip etmesi sonucu. Şimdi bizim birincisi, ikincisi, üçüncüsünü yaptık bu gezinin, bu turun. Üç, hemen hemen de her geziye ellinin üzerine katılan oldu. Yani bunun şeyi şu, bazıları ikinci kez katıldı, bazıları üçüncü kez katıldı. Bunun anlamı şu, yani dostluklar oluştu, arkadaşlıklar oluştu.
Evet, çok güzel.
Bak şimdi bu gezide biz sizlerle tanıştık. Yani sizlerle bundan sonra hep devam edecek. Veya başkaları sizi tanıttı. Değişik bir durum aslında.
İnşallah, inşallah.
Bunu hep büyüterek devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
Mesela şimdi Hasan Bey, pandemi dolayısıyla bir iki sezon yıldır gidemedik biz.
Biz teşekkür ederiz.
Her yıl Sabri Paşa'mızın İstanbul'da Tuzla'daki şey
Haberim var, ben de katılacaktım ama ben Muzaffer Tekin'in gidiyordum. Şöyle yapabiliriz, bu ileriki zamanlarda böyle programlar yapabiliriz. Bir yerde bir salon tutar, orada gazilerle bir araya gelir, anılarını dinletir falan. Değişik şeyler yapabiliriz inşallah hep
İnşallah, inşallah.
Evet, evet,
Olacak,
beraber.
evet.
olacak.
Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Estağfurullah.
Saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Abi bunu al.
Buyurun komutanım.